Ne bir de
Siz şimdi buraya geldiniz, koma gidecektik. Komun yolları bozuk. Koma inmeyelim, sıkıntı olur.
Gidemedik kuma.
Koma gidemedik.
Evet.
Elif teyze sen ne yapıyorsun?
Kenger yapayım.
Kenger yapıyorsun. Ne yapacağım peki? Yoğurtlayacağız. Sarımsak yoğurt.
Ha, yiyeceğiz.
Akşam pişireceğiz, sarımsaklar yiyeceğiz.
Peki şimdi bu e, komlar kimin komlar? Bir de burada kaç kişinin, kaç sülalenin komu var?
Mehmet Gül bir.
Hı.
Ümmü Gül iki.
Evet.
Fosogül üç. İki Fosogül.
Au.
Dört beş.
Sizin komlarınız var mı?
Bizim kumlar iki Fosogül sahi mi?
Sen kendinizi fosokül mü sayıyorsun? Bizim komlar desene.
Bizim kumlar.
O da hosu
Fosogül yanlış mı?
Anladım. Peki anladım.
Altın, altın dişgil var. Mehmet Gül var. Tamam.
Sen sen buraya bu aileye sen e, bu aileye kaç yaşında evlendin?
On yedi.
Bak buraya bak, biraz kameraya bak, görmüyorum yüzünü.
On yedi.
Ha, böyle dur ha. Bu sen burada kaç yaşında evlendin bu aileye? Evlenirken kimler vardı? Kaç tane koyununuz vardı? Yani e, burada reçberlik yaptınız da yani yaptığınız bu emeğe değiyor muydu yani buraya gelip gitmenize?
E o zaman kimin değildi ki bizim de değil. otuz kırk otuz kırk tane kuzu koyunumuz vardı.
Değmeydi, değmeydi.
Yani boğaz dokluğuna mı çalıştınız?
Evet.
Kendimize çalışıyoruz. Boğazlık mu oluyor?
E, boğaz dokluğu oluyor yani işte.
Herkes aynıydı. Her şurada da var güzel.
Her,
Ne bileyim, ne bileyim ben buldum.
herkes aynıydı.
Herkes aynıydı.
Evet. Tarlalarınız var mıydı burada? Ekim biçiyor muydunuz peki?
Tarlalarımız vardı. Üzümlüğümüz var. Çok üzüm belledik.
Çok üzüm belledin.
Evet.
Anladım. Ama üzüm belledin ama üz üzümünü de yemişsinizdir illaki.
Oo, çok üzüm yedik öyle.
Anladım.
Gülesen'le ben çok üzüm belledik burada.
Ha. Anladım. Seni koma götürmek isterdim ama yol güzel değil. Yol taş, bir de toprak biraz, çamur da biraz.
Yok yok bir şey olur arabaya.
Ha, anladım.
İşte öyle.
Elimden gelen budur.
Sağ olasın, var olasın, ne diyeyim.
İslam'ın adı budur, elimden gelen budur.
Yapabileceğimiz başka bir şey yok. İnşallah.
Bu kadar, bu kadar da iyidir.
Ha, bu kadar değdir diyorsun.
Evet, <laughs> bu kadar da iyidir.
İyi, iyi.
Elif bak burada güzel var canım.
Ya köyde seni evden çıkart, İstanbul'da evden çıkartmıyorlar. Sen burada e, kovboy gibi geziyorsun burada dağ bayır.
Burada da. Hadi ya daha bir kere bismillah buraya geldim.
Nasıl gelmedin işte, geziyorsun buralarda.
Ben bir kere geldim.
Bir kere geldin. Daha yeni siftah o zaman.
Siftah siftah.
Ha nerede?
Hemen gel.
Doğruludum.
Hemen bu güzel bak büyük.
Ne bileyim, çay yaptın da çantaya niye gitmedin kardeş?
Hallederiz ya, kolay ya. Onu mu düşünüyorsun? E sen şimdi burada bize bir e, türkü veya bir mani söylemen lazım.
Ne bileyim ben türkü ya.
Ya ben senin hiç türkü söylediğini de duymadım, farkında mısın?
Ha, sen söyle bari.
Ben ne söyleyeyim?
Ben ne söyleyeyim? <laughs> Ben ne söyleyeyim?
Sen işin esprisi sen söylemen lazım. Ne diyorsun?
Anladım. Peki. Ne
Kaynatam demiş ki erişlettin gelinleri kızları.
ne yaptın?
Erişlettin gelinleri kızları. Biz orasına da bir şey demiş de tuz töktün yaralarım sızlar mı ne?
He.
Şey dedi bilemedim.
İyi, o kadar yeter. Peki bir şey söylüyor musun torunlarına? Can'a, Ece'ye, Mert'e?
Çok seveyim, çok öptüm ne diyeyim.
O kadar mı? Onlar küçük olduğu için onları söyledim.
Herkes
Öbür büyük torunlar tabii ki onları da illa seviyorsun da.
büyükleri de çok seveyim. Mer Mert neydi ya? Onur herkesten çok seveyim.
Yapma ya.
Vallahi.
Ayrımcı, ayrımcılık yapma, ayrımcılık yapma.
<laughs> Ay ne yapayım ben? Bana böyle bilmem seveyim.
O belki ilk göz ağrısı olduğu için.
Evet.
Anladım.
Göz ağrısı değil.
Hı
Mehmet askerde olduğu, olduğu için.
hı.
Anladım.
Açıklamasını yapalım bari.
E o zaman sen söylemiyorsun, ben bir türkü söyleyeyim o zaman. Hatırlarsam o zaman.
Torunlarımın hepsini seveyim.
Tamam.
Torunlar
Güray'ı da, Gürkay'ı da hepsini.
hepsinin yeri farklıdır.
Tamam. Elif teyze sen ne yapıyorsun ya? Bugün yemeği beleşe getireceğim diyorsun.
Evet.
Hepsini bir yere atıyorsun. Nasıl toplayacaksın öyle?
Nasıl bir yer?
Nereye hep her tarla doldu.
İyi oldu o zaman. O zaman Eriç'e bir el salla o zaman.
Ha,
Eriç'e el salladım diyorsun. Peki. Oldu, eyvallah.
İstanbul'dan bile eriçe getirdi kaynatam beni. Köye götürmeden.
Nereden?
İstanbul'dan.
Neresin taşları diye.
Nasıl İstanbul'dan anlamadım.
Ya İstanbul'dan Güllübağ'a gelmeydik.
Evet.
Oradan işte köye gitmedik, geldik burada.
Ya ama o zaman buraya geldin. Sonuçta burada e, evi buradaydı adamın.
Burada dur. Ha, burada duruyorduk kom zamanı.
Kom zamanı nereye gidiyor?
Ya köye götürmeden direkt buraya mı getirdi?
Ha.
He.
Kaç kişi vardı burada senden başka?
Kim? Sevgi var, Mehmet var. Bir de ben üç tane.
Çocuklar küçüktü o zaman.
Hı hı.
Ne sana diyeyim ya her yer köyde.
Ha. O zaman Sevgi köyde doğdu, İstanbul'da değil.
Yok.
Ben ona ben diyorum ki sen çikolata yiyerek büyüdün diyorum. Biz çökelik yedik diyorum. O zaman haksız mı diyoruz? Haksızlık mı yapıyoruz?
Evet, haksızlık.
He?
O da köyde doğdu, Mehmet de.
Ben Sevgi'ye dedim ki hanım dedim ben köye gidiyorum dedim. Bana gönül koyma dedim.
He.
Sen dedim benim anama bak. Ben de gideyim köyde senin anana bakayım.
Ama iyi demişim.
Fifty fifty.
Güzel, o da güzel.
İyi demiş miyim?
İyi demişim.
Ama damat geldi sen de hiç kalım yatmadı bile ya. Her, her hiçbir gün eve gelmedi gibi sanki.
Yalnız da oldu. Neydi ki? Orası daha güzel demek ki. Yat orada.
Öyle daha güzel diyorsun. Yok canım, senin evin de güzel yani. Senin evin de güzel. Adam yalnız olduğu için biraz
Damat değil ki kaynana hasta, zahmet vermeyelim.
bak işi çözmüş.
He.
Ha, anladım.
İşte öyle.
Bir türkü söyle bari.
Bir türkü ne söyleyeyim ki? Güzelin yurduna vardım, yurdu çayır çimen olmuş. Güzelin yurduna vardım, yurdu çayır çimen olmuş. Ben gideli devir dönmüş, zaman hayli zaman olmuş. Ben gideri devir dönmüş, zaman hayli zaman olmuş. Yeter, fazla milletin başını ağrıtmayalım.
Yeter.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Tamam hadi, hadi. Görüşürüz.